Arkadaşlar, bugün aslan pençesi bitkisinden bahsetmek istiyorum. Meme, prostat veya lenf bezi kanserinden birine yakalanmaktan korkuyor iseniz aslan pençesi bitkisini mutlaka hayatınıza sokmalısınız. Aslan pençesi bitkisinin meme kanserini önleme etkisi %95, lenf bezi kanserini önleme etkisi %85, rahim kanserini önleme etkisi %75, prostat kanserini önleme etkisi %55 oranındadır. Ayrıca iyi huylu prostat büyümesinin ortadan kaldırılması ve sağlıklı prostat fonksiyonu için aslan pençesi çayı Allah'ın güzel bir nimetidir. Yılda 2 kere brokoli kürü de iyi huylu prostat büyümesi ve prostat kanseri için harika bir önleyicidir. Bütün prostat sorunlarında şişler 9 yani sodyum fosforikum ve şişler 10 yani sodyum sülfüricum mineralini de tavsiye ederim. Bu mineraller ile nano gümüş supreme formu ve zeolit kombine edilirse harika sonuçlar alınabilir. Arslanpençesi menopoz dönemindeki şikayetler için bulunmaz bir nimettir. Menopoz dönemindeki uykusuzluk, sinirlilik, ruhsal sıkıntı gibi şikayetlerin nedeni yumurtalıkta üretilen östrojen hormonunun azalmasıdır. Bu nedenle menopoz dönemindeki bayanlara östrojen hormon tedavisi uygulanır. Sentetik hormon tedavilerinin çok zararlı, özellikle karaciğer için çok yorucu olduğunu bilmenizi isterim. Östrojen hormon tedavisi uzun süre uygulandığı takdirde meme kanseri riski ortaya çıkmaktadır. Bir çalışmada 41 gün her gün 45 dakika çıplak ayakla toprakta yürümek ile östrojen hormonu dengesi sağlanmıştır. Yan faydası çok olan ve maliyetsiz ve doğal bir yolla östrojen hormonunu dengelemek çıplak ayakla mümkün iken neden sentetik östrojen hormonu ile vücudumuza zarar verelim? Doğru söylemiyor muyum sizce? Çıplak ayakla toprağa basmak, aslan pençesi çayı ve şişler 2 yani kalsiyum fosforikum, şişler 4 yani potasyum kloratum ve şişler 7 yani magnezyum fosforikum minerallerini kombine etmek Menopoz için harika olacaktır. Hipokrat'ın dediği gibi eğer kendi kendimizin hekimi olmalıyız. Ayrıca Behzat Şahbaz, <clears throat> Teoman Karadağ, Eyüp Yılmaz, Ümit Aktaş, Tuncer Kaltar, Eren Çetin gibi müstesna hekimlerimize kulak vermeliyiz. Ben yine aslan pençesi bitkisine döneyim. Aslan pençesi düşük ve erken doğum yapmaya meyilli bayanlarda rahimi ve cenini güçlendirir. Bu rahatsızlıklardan muzdarip kadınlar hamileliğin 3. ayından itibaren aslan pençesi çayı içmeleri önemlidir. Aslan pençesi çayı her türlü kadın hastalığını iyileştirir. Aslan pençesi çayının faydalarını kısaca madde madde saymak istiyorum. 1. Meme, rahim, lenf bezi ve prostat kanseri başlangıç aşamasında ise tedavi edici, şayet ilerlemiş ise yavaşlatıcı etkisi söz konusudur. 3. Menopoz dönemindeki bayanlar için stres, terleme, gerginlik, ruhsal sıkıntı gibi şikayetler için mucizevi etki gösterir. 4. Prostat için muhteşem bir ajandır. 5. Böbrek sağlığı için faydalıdır. 6. Prostat büyümesini engeller, önler. 7. Genel olarak hormon dengeleyici özelliği vardır. Yan etkileri çok olan semptom baskılayıcı ilaçlar yerine yan faydaları çok olan tedavi edici bitkisel ajanlara tevessül etmek aklın gereğidir. Hipokrat, besinlerimiz ilacımız, ilacımız besinlerimizin olsun sözüne kulak vermeliyiz. Sözlerimi İbn Sina'nın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Şifasız hastalık yoktur. İrade eksikliğinden başka değersiz bitki yoktur. Tanınmamasından başka. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilaca gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.